Şimdi bu sıralamayı yapacağım ve bir numaraya geleni videonun sonunda ben yapacağım. Güzel ama ben bu kadar mat dudak sevmiyorum. Beğenmiyorum. Güzel ama yani. Bir bana bak abla. Bana bir bak abla. sekiz o kadar da güzel değil. Güzel çok. Bu ne lan? Ama on numara... on yani ne yapayım, kötü. Simsiyah severim ama kullanamam. Çok çok güzel bir dudak. Ama iki diyeceğim ya. Bilmiyorum. Biraz uğraştırıcı bir şey çıksın istiyorum yani. Videoya de videoya değsin ne olur. Güzel bir şey gelsin. Aa, kız şaka mı? Hemen geliyorum. Aynısını yapmışım gerçekten. Yani iki saattir uğraşıyorum. Bu mu çıktı ortaya? Neyse zorlamıyorum ya. Sıkıldım.